Devam edecek 3 yıl şeklinde planladığımız bir proje diyebilirim.
Bolu Valisi Erkan Kılıç başkanlığında kadına yönelik şiddetin önceden belirlenmesi ve aile birliğinin korunması amacıyla hazırlanan Kadın ve Aile Destek Birimi projesinin protokolü imzalandı. Bolu Valiliğinde düzenlenen protokol törenine Bolu Valisi Erkan Kılıç, İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Haluk Saygılı ve kurum müdürleri katıldı.
Evliliğe ilk adım atan bireylere evlilik öncesi
Protokol imza töreninde konuşan Bolu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Cemal Keskin, projeye ilişkin bilgi verdi.
Kolluk kuvvetlerimiz, İl Sağlık Müdürlüğü, Milli Eğitim, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Müftülük ve Belediye ortaklığında aynı zamanda mahalle ve köy muhtarlarımızın da katılımıyla Kadın Aile Destek Birimi adında bir proje hazırlandı. Bu projenin amacı Sayın Valim, kadına yönelik şiddetin önlenmesi, bu maksatla yaşanabilecek olayların erken tespiti, bu koordinasyon, bu protokol kapsamında oluşacak koordinasyonla ilgili birimlere erken ulaştırılması vakanın ve ilgili psikologlarımızla erken müdahale edip aile birliğini, aile huzurunu daim etmek ve bir şiddete yol açmadan önlemek.
Bolu Valisi Erkan Kılıç, projenin ilk hedefinin aile müessesesine zarar vermemek olduğunu dile getirdi.
Kadına yönelik şiddet konusunda başta farkındalığı artırmak, kadınlara yönelik olarak şiddeti engellemek, şiddete uğramış kadınların eşlerinden ayrılmalarını engellemek, boşanmaları azaltmak ve evliliklerin devam etmesini sağlamaya yönelik bir proje. Bizdeki yaklaşım kol kırılır, yen içinde kalır anlayışı var maalesef. Bazı şeylerde belki bu olumlu olabilir ama özellikle kadınlarımız kendilerini bazı anlarda çok güçsüz hissediyorlar tabii. Onlara bizim destek vermemiz noktasında bu proje önemli. Bizim aile yapımız dolayısıyla <clears throat> kadınlar bazen görmüş olduğu şiddet dolayısıyla bunu dışarıya duyurmak istemiyor. Yani bizim istediğimiz de tabii aile birlikteliğini sağlamak, devam ettirmek ama eğer böyle şiddet uygulanıyorsa o evliliği de sürdürme noktasında çok büyük sıkıntılar yaşanıyor.
Bu kadınlarımız işte karakollara, bazen mahkemelere düşmeden bizim birimlerimiz aracılığıyla, bu proje kapsamında oluşturacağımız birimler aracılığıyla, bunun içerisinde tabii emniyet birimlerimiz var, onun dışında sağlıktır, ailedir ve diğer ilgili birimlerle beraber bu çalışmanın içerisinde olacağız.
Proje kapsamında aile ve sosyal destek personeli tarafından şiddet ve aile danışmanlığı konularında rehberlik yapılacak. Köy ve mahalle muhtarları, imamlar ve köy öğretmenleri ile hane ziyaretleri gerçekleştirilerek aile içi şiddet yaşanabilecek aileler belirlenecek. İl genelinde evlilik ve aile hayatı eğitimleri ile boşanma süreci danışmanlığı yapılacak.
İmamları, okuldaki öğretmenleri bu sistemin içerisinde.
Belediye, müftülük ve muhtarlıklara evlilik başvurusu ile gelen tüm çiftlere evlilik öncesi eğitim konularında detaylı bilgi verilecek.